Evet, merhaba herkese.
Merhaba.
Bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört ve sevgili sevgili eşim, <laughs> sedanter bir birey olan eşim bugün benimle yoga yapmaya karar verdi. Ve onun yoga yolculuğunu da benim kanalımda izliyor olacaksınız. Ee, şimdi başlarken, e, soruları var mı? Önce onu bir öğrenelim.
Hiçbir sorum yok.
<laughs>
Tamamen teslim oluyorum.
Gerçekten mi? Tamam. Kendisi söz verdi.
<laughs> Ama ne olur beni zorlama çok.
Kendisi söz verdi. Ee, bir yıl boyunca aralıksız, e, bir yıl,
Bir yıl değil, yeni yıla kadar. <laughs>
artık bir yıl, bir yıl boyunca düzenli yoga pratiği yapacağına söz verdi. E, yeminler etti. Kamera arkasında çok şeyler yapıldı.
Bana tuzak kuruldu. <laughs>
E, şimdi gördüğünüz üzere bugün ilk dersimize başlayacağız. Aslında ilk derste birazcık daha küçük farkındalıklar yapacağız.
Bana tuzak kuruldu. <laughs> Yeni yıla kadar demişti.
<laughs> Neyse, şöyle olacak. Başta küçük farkındalıklar gerçekleştireceğiz. Çok fazla spor yapmadığı için dolayısıyla çok fazla esnekliği yok. Güçle alakalı kısımlarda bazı güçlü çalışmalar yaptığı oluyor minik minik ama düzenli olmadığı için de e, çok fazla efektif olmuyor açıkçası.
Evet.
Şimdi artık yavaş yavaş e, bu alanda farkındalıkla ilerlemek istiyor. Ben de ona el attım ve beraber <laughs> yogaya başlayacağız.
Hı. <laughs> Evet.
Bugün bir yıllık serimize başladığımız ilk gün.
<laughs>
Herkesin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bütün öğretmenlere güzel bir hediye olsun bu. Ee, ve başlayacağız. Başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.